Muhtemelen çağımızın en sıra dışı iş olanaklarından biri olan Talk Fusion'a hoş geldiniz. Facebook'un sahiplerinden Mark Zuckerberg şöyle demiş: Kullanıcılar bir ürünü internette tavsiye etse ve birçok müşteri o ürünü satın alsa bu 1000 yılın işi olurdu. Bugün bu tür bir 1000 yılın işine katılma olanağı sunuyoruz sizlere. Talk Fusion basit olup kolayca çoğaltılabiliyor. Böylece siz de hemen bu sunumdan sonra başlayıp para kazanabiliyorsunuz. Gelecek 11 dakikada nelerle karşılaşacaksınız? Henüz birkaç yıl içinde video iletişimi alanında pazarın liderleri arasına giren bir kuruluş. İnternet nesline yönelik bir devrim teşkil edecek olan çağdaş video iletişim ürünleri. Eşsiz bir global iş olanağı ve dünya çapında derhal ödemede bulunan bir pazarlama planı. Para kazanmanızı sağlayacak olan pasif bir gelir. Üstelik birkaç ay boyunca çalışma imkanınız olmadığında veya çalışmak istemediğinizde bile size Global Cash Kartı takdim ediyoruz. Paranızı Talk Fusion'dan hemen alabilecek olduğunuz para kartıdır. Evet, doğru duydunuz. Hemen. Yani her ne zaman siz veya partnerlerinizden biri ciro yaparsa provizyon çevrim içi banka hesabınıza hemen alacak kaydedilir. Kazandığınız parayı derhal Global Cash Kart kartınızla 1 milyondan fazla ATM'den çekebilirsiniz. Burada hangi pazarın söz konusu olduğuna bir bakalım. Video iletişimi piyasası dünyanın büyümekte olan en geniş pazarlarından biridir. Cisco'nun öngörüsüne göre 2013 yılına kadar internet trafiğinin yaklaşık olarak %90'ı videodan ibaret olacak. Halen günde yaklaşık 40 milyar e-mail gönderilmektedir. Her defasında amaç birine bir şeyleri bildirmek veya birinin bir şeye yönelik ilgisini çekmek. Metin bazlı normal bir e-mail ile karşılaştırıldığında video e-mail ile ortalama 8 kat daha fazla ilgi uyandırılabilmektedir. Bu kanıtlanmıştır. Ne düşünüyorsunuz? Bu aracı günde hemen hemen herkes kullandığına göre bu büyük bir pazar değil mi? Ancak şimdi şu soru çıkıyor karşımıza. Bu kadar sıra dışı bir iş düşüncesiyle başlamanın zamanı mıdır şimdi? Bir hayal. McDonald's şirketi henüz yeni iş dünyasına atılıyormuş ve siz de şirkete ortak oluyormuşsunuz. Bu ortaklığı kabul eder miydiniz? Evet. Bugünkü bilginiz olsa 100 kişiden 99 kişinin Windows adını duymamış olduğu bir ortamda bir Microsoft ortaklığı reddeder miydiniz? Elbette etmezdiniz. Bu eşsiz devrimsel iş düşüncesini şimdi doğru anlamışsınızdır belki. Marifet bu düşünceden yararlanmak.
Şimdi Talk Fusion şirketine gelelim. Bu kuruluş Temmuz 2007'de Bob Reina tarafından kurulmuştur. Bu kişi 20 yıldır çok başarılı bir şekilde ağ yapısı pazarlamaları işinde çalışmaktadır. Bob Reina, programlama, geliştirme, pazarlama alanlarında çalışan bir uzmanlar ekibi tarafından ve en farklı mesleki branşlardan gelen birçok başka yetkin çalışan tarafından desteklenmektedir. Şirketin merkezi Tampa, Florida, ABD'de bulunmaktadır. Mumbai, Hindistan'da ve Dubai'de şubeleri vardır. Şirket aradan geçen zaman içinde 100'den fazla ülkede müşteri sahibi olmaktan dolayı gururludur. Ayrıca Talk Fusion, DSA ve DSEI üyesidir. Bunlar dünyanın en büyük ağ yapısı pazarlama birlikleri arasında bulunmaktadır. Talk Fusion, video e-mail dışında heyecan verici 7 adet başka iletişim ürünü daha sunmaktadır. Örneğin video portalı bunların arasındadır. Bir tıklamayla videolarınızı 200'den fazla sosyal paylaşım ağına dağıtın. Video Autoresponder otomatikleştirilmiş bir video e-mail yanıtıdır. Video konferans vasıtasıyla dünyanın her yerindeki maksimum 15 katılımcıyı yüz yüze görüşebilmektedir. Video e-mail aboneliği, video blog, Fusion Wall yani dünyadaki ilk 3 boyutlu sosyal ağ yapısı sayfası ve canlı video yayını. Katılımcı sayısı sınırsız olmak üzere çevrim içi seminerler organize edin. Canlı yayın olarak kolay, etkili ve dünya çapında. Ana ürünümüz olan video e-mail o kadar kolayca oluşturulabiliyor ki, bunun için sadece 3 defa tıklamanız yeterli olur. Önce tasarımı ve videoyu seçiyorsunuz. Bu noktada zaten var olan videoları yükleyebiliyor ya da internet kameranızla çok basit bir şekilde çabucak müthiş bir video kaydedebiliyorsunuz. Ardından e-mail mesajınızı ve gönderen adresini biliyorsunuz. Elbette e-mail veri bankanızı da yükleyebiliyor ve video e-maili tüm dostlarınıza, tanıdıklarınıza, müşterilerinize, meslektaşlarınıza veya iş partnerlerinize aynı anda gönderebilirsiniz. Sadece gönder bağlantısına tıklayın, video e-mail yola çıkıyor. Burada sadece birkaç saniyede en müthiş video e-mailleri üretmek mümkün. İşte kolay, hesaplı ve etkili bir biçim. Talk Fusion size video e-maillerinizin çerçevesini, yani şablonunu 10 dilde sunulan 1000'den fazla tasarım örneği arasından seçme olanağı sunuyor. Ayrıca Talk Fusion Ödül kazanmış grafik tasarım ekibi size özgü ve kendi istekleriniz doğrultusundaki bir tasarımı da memnuniyetle oluşturabiliyor. Örneğin şirket logonuzla birlikte ve kuruluşunuzun kendine özgü renklerini kullanarak. Video e-mail gelecekte neden vazgeçilmez olacaktır? Çok kolay. Çünkü insanlar iletilerini bu araçla normal e-maillere kıyasla çok daha etkin bir şekilde aktarabilecek. Ortalamada her internet kullanıcısı e-maillerini haftada 13,1 defa okuyor. Halen günde yaklaşık olarak 40 milyar e-mail gönderiliyor. Video e-mailler sayesinde bağımsız çalışanlar, serbest meslek sahipleri, girişimciler, ağ yapısı çalışanları, dernekler ve benzeri iletilerini 8 kata kadar daha bilgilendirici, heyecan verici ve etkili bir şekilde aktarabilmektedir. Görüyorsunuz ki video e-mail herkese yönelik bir üründür. Milyarlık bir pazardır ve tabii ki eşsiz bir düşüncedir. Talk Fusion ayrıca video konferanslarının bir sonraki neslini sunmaktadır. Canlı resim ve sesli iletimli olarak. Dünyanın herhangi bir yerinde bulunan azami 15 katılımcı, iş ve özel kullanım amacıyla yüz yüze görüşebilmektedir. Toplantılarla buluşmalar hiç bu kadar eğlenceli olmamıştır. Zaman ve para tasarrufu yapın. Folyolar sunun, videolar aktarın, birden fazla sunum katılımcısıyla konuşun, sohbet edin ve hatta bilgisayarınızın masaüstünü paylaşın. Bir başka üst düzey video ürünü de Live Video Broadcasting, yani canlı video yayını. Canlı sunumlarınızı her zaman ve her yerde sınırsız bir izleyici kitlesi önünde gerçekleştirin. İşte bu iletişim alanında gerçek optimizasyon. Kolay, etkili, çevrim içidir. Ayırt edilmenizi sağlayın. Kendi logonuzu, tanıtımınızı ve renklerinizi yüklemek suretiyle bizzat kendiniz marka haline gelin. Giderlerinizi düşürün, zira vakit nakittir. Çevrim içi bir seminer ya da branşta söylenildiği şekliyle bir webinare organize edin. Üstelik sınırsız bir katılımcı sayısıyla, kolay ve etkileyici bir şekilde dünya çapında. Gelecek dakikalarda kendi evinizden hareketle ve çok düşük bir külfetle kendi mükemmel internet işinizi nasıl kurabileceğinizi göstereceğiz size. Sıkıntı veren bir ürün satışı olmaksızın, düzenli olarak otel seminerlerine gitmek zorunda kalmaksızın, kendi ürün stokunuzu oluşturmaya mecbur olmadan ve aylık ciro limitlerine tabi olmaksızın. Az sonra bir başka sansasyon takdim edeceğiz size. Dünya çapındaki ilk derhal ödemeli pazarlama planı.
Eğer 2 adet partner tavsiye etmişseniz azami 6 farklı gelir olanağına kavuşursunuz. Hızlı başlayan bonusu, bronz yapan bonusu, ekip provizyonları, mega matching bonusu, yükselme bonusu ve yöneticiler bonusu. Bir bütün olarak bu branştaki en yüksek provizyonları ödeyen bir bonus planıdır. Neden mi? Çok kolay. Başka şirketler ürünlerinin imalatları için yüksek maliyetlerle karşı karşıya kalırken Talk Fusion bu masrafları ilaveten %100 olarak satışa yatırabilmektedir. Zira tüm ürünleri kendi bünyesinde geliştirmiştir. Bir kerelik 250 dolar tutarlı düşük bir yatırımla ve aylık sadece 35 dolar tutarlı bir kullanım ücretiyle kendi işinize başlayabilirsiniz. Buna karşılık size yönetici paketi ve Talk Fusion'un tüm 8 video iletişim ürünü verilir. Aynı anda 5 e-mail kullanıcı hesabıyla çalışabilir ve her video için maksimum 20 dakika video kayıt süresinden yararlanabilir. Video e-mailleriniz için ücretsiz ve kesin bir şekilde anlaşılacağı üzere size özgü olarak hazırlanmış, örneğin logonuzu taşıyan bir tasarım alabilirsiniz. Ayrıca 10 dildeki 1000'den fazla tasarım örneği arasından seçim yapabilirsiniz. Hatta elit paket kapsamında 15 adet video e-mail hesabınız ve 3 adet size özgü tasarım şablonunuz olur. Talk Fusion ekibi bu şablonları özel olarak sizin talimatlarınız doğrultusunda hazırlar. Bu arada kendi etiketiniz kullanılır sadece. Ki bu da eşsizdir. Yani şablonlarda Talk Fusion logosu bulunmaz. Sadece sizin logolarınız yer alır. Elit paketin satış ortağına yönelik diğer avantajları 3 misli hızlı başlayan bonusu, yani 60 puan ödeniyor. Her yeni partnere ekip bonusu hemen veriliyor. Yani solda ve sağda ve her 100 puan sponsora. Diğer provizyonların yanı sıra bronz yapıcı bonusu da veriliyor. Aylık sadece 35 dolar ücret karşılığında. 3 iş merkezinin tümü etkin oluyor. İnsan her iş merkeziyle haftada 50 bin dolar kazanabiliyor. Talk Fusion işinizi kurun ve size tavsiye eden kişinin bağlantısı üzerinden kaydınızı yaptırın. Talk Fusion ikili bir pazarlama planına sahiptir. İkili demek sadece iki iş bacağı var demek. Yani sola ya da sağa doğru ve her birer adet müşteri veya partner tavsiye edin. Ekip provizyonları almanın da ön koşulu budur. Tüm diğer müşteriler daha önce kaydedilmiş olan partnerlerin altına kaydedilir. Böylece onlar Bundan yarar sağlar. Burada Paul örneğinde görülebildiği üzere. Benim önerim elit paketiyle başlayın. Bu durumda ilk ödemenin ön şartını zaten otomatikmen yerine getirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ilk provizyonunuz hemen Global Cash kartınıza yatıyor. Bundan sonraki folyolarda size ilk 3 bonusu takdim edeceğiz. Önce hızlı başlayan bonusunu. Her ne zaman yeni bir müşteri veya partner kazandırırsanız 20 dolar tutarındaki bu bonusu alırsınız. Doğrudan kazandırdığınız partnerlerden biri de kendi sol ve sağına birer partnere sponsor olduğu zaman bronz yapıcı bonusu alırsınız. Bu bonusun da tutarı 20 dolar düzeyindedir. Alacağınız bir başka bonus ekip provizyonlarıdır. Her ne zaman organizasyonunuza yeni bir yönetici partner veya müşteri kaydolursa 100 puan alırsınız. Her ne zaman yeni bir elit müşteri ya da partner kaydolursa 300 puan alırsınız. İster onun sponsorluğunu yapmış olun, ister olmayın. Bu puanları sınırsız bir derinliğe kadar alırsınız. Tüm partner ve müşterilerinizin 35 dolar tutarındaki ücretlerine karşılık da 20 puan alırsınız. Her ne zaman sol ve sağda 100 puan birikmişse 25 dolar tutarındaki ekip bonusu alırsınız. Bunu size somut bir örnekle göstereyim. Bu folyonun sağında hepsi de elit paketi seçmiş olan 3 partner görüyorsunuz. Dolayısıyla burada sol ve sağ olmak üzere beher 300 hesaplanır. Yani solda 20 puan kalır ve sağda 340 puan. Size 25 dolar tutarındaki ekip bonusu 3 defa ödenir. Yani toplamda 75 dolar alırsınız. Böylece sadece 2 doğrudan partner ve 12 ekip partneri kazandırarak 685 provizyon doları ve 3 başka bonus daha kazanabilirsiniz. Hızlı başlayan bonusunu 2 çarpı 60 eşittir 120 dolar alırsınız. Ekip provizyonlarını 21 çarpı 25, 525 dolar alırsınız. Ve nihayet bronz yapıcı bonusunu 40 dolar alırsınız. Sonuçta sadece 2 doğrudan partner ve 12 ekip partneri kazandırarak 685 dolar provizyon alırsınız. Bir başka müthiş husus, Talk Fusion'da tüm iş pozisyonlarına, ki bunlara Blue Diamond iş pozisyonları da dahildir, sponsorluğu şahsen üretilmiş, üstlenilmiş olan sadece iki partnerle ulaşılabiliyor olmasıdır. Burada gösterilen münferit pozisyonların ortalama provizyonları bağlayıcı değildir tabii ki. Ancak şunu da söylemek gerekir ki etkin partnerlerin çoğu ilgili pozisyonlarda belirtilenden çok daha fazla kazanç sağlamaktadır.
Elbette paranızı nasıl alacak olduğunuzu da bilmek istersiniz şimdi. Dünyanın ilk ağ yapısı şirketi olarak Talk Fusion provizyonlarınızı derhal ödüyor. Bir müşteri ya da iş partneri kaydolduğunda provizyon birkaç saniye sonra tasarrufunuza sunulmuş oluyor. Üstelik Global Cash kartı vasıtasıyla. Bu kartı her Talk Fusion partneri kaydolduktan sonra geri hizmetler bölümünden ücretsiz olarak talep edebiliyor. Kart yaklaşık 7 gün sonra uçak postasıyla evinize teslim ediliyor. O zaman provizyonların hesabınıza havale edilmesini tercih edebiliyor ya da dünyanın her yerindeki 1 milyon ATM'den çekebiliyorsunuz. Bir düşünün, yaptığınız işe karşılık ücretinizi her gün ve hemen alsanız ne kadar da muhteşem bir duygu olurdu. O an için çalışmadığınız ya da tatilde bulunduğunuzda provizyonlarınızı her gün alıyor olmanız nasıl olurdu peki? Hayal edin. Talk Fusion'da bunu kısa sürede gerçekleştirme şansınız var. Çok dediniz. Talk Fusion ile kazanıldığı kadar kolay bir şekilde şimdiye kadar hiç para kazanılmamıştır. Sanırım en geç şimdi siz de bu devrim niteliğindeki iş düşüncesini anladınız. Bu düşünceyi hayata geçirmek size kalıyor. Hemen bugün başlayın. Dostlarınıza, tanıdıklarınıza, iş partnerlerinize bu eşsiz işi önerin ve hemen yarın para kazanmaya başlayın. Pazara gelecek yıllarda kesinlikle hakim olacak olan bir video devine şimdiden yatırımda bulunun. Maddi anlamda başarıya ulaşın. Her başarının anahtarı zamanlamadır. Doğru zamanda, doğru yerde olmaktır. İşte bu zamanlamayı size Talk Fusion sunmaktadır. Süper bir başlangıç yapmanızı ve bol başarılar sağlamanızı dileriz.